Hello, kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elay.
Ben de Melissa.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tek renk challenge çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, 24 saat boyunca tek renk challenge.
Bu arada birbirimizin renklerini seçeceğiz. Önce ben seçeyim.
Arkadaşlar biz önceden rengimizi seçtik. Yani zorla da olsa.
Evet. <laughs> Ben kırmızıyım.
Hadi eve gidelim.
Sen ne renktin? Ha, pembe.
Evet ben pembeyim arkadaşlar maalesef. Çok toksik bir.
<laughs>
Pembeyi severim de o kadar da çok sevmem ya.
Burada olmalıydı benim kombinim.
Evet benim evim böyle.
Evet, red. Ablacım ne? Kanka buna bak, pembe, siyah bir kar. Yanlışlıkla kız evden banladım.
Ev.
<laughs> Ey.
Tamam. Bu da benim evim. Gel benim evimi göstereyim.
Bunu da banlıyor. Ay, ay istek attı. Dur, nasıl banlıyor? Ama. Neyse dursun orada.
Evet benim evim de şöyle pembe.
Evet, bu da pembe.
Evet. Hadi gidelim şimdi araç seçmemiz.
Kanka bunu banla evinde.
Kanka gel, ne yapacaksın onu? Şimdi araç seçmemiz lazım. Bunu yine banla.
<laughs> Banladım ben bunu.
Gel gel gel, araç seçmemiz lazım şimdi.
Bu arada benim aracım çok kolay. Pembe bir sürü şeyler var.
Kırmızı senin aracın, kırmızı.
Evet, ben de pembe diyeyim.
Bu arada benim hiç arabam yok. Sadece bisiklet var bana.
Aa! Neyse bunu seçelim gitti. Ben bu arabanı seçiyorum.
Evet. Benim bisikletim var sadece ya.
<laughs>
Uf! Neden ben kırmızı seçmedim?
Kanka gidelim mi? Nereye gidelim?
Kanka kombinleri yapmayı unutmuşuz. <laughs>
Kanka bu arada ben yaptım da sen unutmuşsun.
Neden bana söylemiyorsun bana?
Aşkım ben çabuk fark etmedim.
Gitsene ayna.
Evet, bekleyelim. Bu arada arkadaşlar kombinim nasıl olmuş? Evet, bu da <laughs> Melisa'nın. Kanka tırnakları çıkar. Evet, bu da Melisa'nın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu rengi...
Bence tatlı oldu.
Hayır ya hayır, sevmiyorum işte, sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Çok toksik duruyor.
Neden? Aşkım o evine yazdım pembe olsaydı kötü durardı ama soft pembe bence güzel oldu.
Şöyle küpelerimi de göster, küpelerimi.
Evet.
Çok şirin. İşte küpelerim.
Evet, bu da benim görünmüyor.
Hadi gidelim.
Hadi aşkım benim. <laughs> Yani bisikletine bin.
Evet ya doğru diyorsun.
Bu arada arkadaşlar yeri diyebiliriz ama araba, kombin falan işte nereye gidelim?
Benim bisikletim var. Gelsene. Şöyle gidelim. Bir şeyler buluruz ya illa. Bu ne?
AVM'ye gidelim aşkım. Kendi rengimizde bir şeyler var. Nereye?
Ben rengime giderim ve pastaneye gidiyorum ben.
Aa arkadaşlar bu pastaneye gidebilir. Neyse ben de burgerciye gideceğim.
Evet ya. İlk önce gel bana bakalım, sonra sana gideriz.
Tamam.
Ama sen kapının dışında kalmalısın maalesef.
Maalesef.
Gel gel.
Geliyorum. Gel gel.
Sen kapının dışında kalıp beni izleyeceksin kanka.
İyi tamam.
Şimdi bana şovlarıma bak. Aa, çok şirin.
Ama kanka neden bağırıyorsun?
Evet şöyle oturalım. İster misin canım? İstesen de yiyemezsin.
Hayır, ben burger yiyeceğim.
Burger kırmızı değil ki kanka.
Burger kırmızı olmalı değil ki. İşi mekan kırmızı ya, o yeter. Değil mi arkadaşlar? Bence öyle.
Bak bak benim dışarı çık kanka. Kırmızı çizgiyi geçiyorsun. Bak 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 bak. <laughs> Çok şirin.
Şimdi siz görürüz ben burger yediğimde.
Burgerci. <laughs> İstediğim her yerde kalabilirim. Aa, biraz paketleyeyim evde yeriz kanka.
<laughs> Sen yersin, ben yerim.
Aa. Starbucks'ıma bak. Starbucks'ıma bak.
Starbucks neden içiyorsun? Pembe değil ki.
Aa, özür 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 özür. Ama burger'da.
Ama milkshake içebilirsin. Pembe milkshake var.
Evet, milkshake'ciye gideceğim. Bak bak yiyorum yiyorum. Çok leziz çok leziz. Hadi gidelim sana.
Hadi gel.
Şimdi senin şovlarını izleyeyim. Aracını alsana kanka. Araçla gidiyorum.
Aracım orada aşkım, gel. Zaten ben...
Pembe araç.
Şimdi sen duracaksın, beni izleyeceksin aşkım.
Uf nem nem. Buradan bakarız artık.
Nyam nyam. Evet aşkım, bakmak zorundasın.
Ay güzelmiş de lan.
Tabii ki, ne sandın?
Kıskanmaya başladım. İçeri de giremiyoruz.
Evet kanka, bugün ben de size içemem. Kola içeceğim ben de, kola. Bak aşkım, bak bak.
Cheese, big cheese. Kanka bunların cheeseburger 4.30 dolar.
Canın çeksin bak. Bak bak kanka.
Görüyorum kanka, görüyorum.
Biraz da patates yiyelim.
Kanka fiyatlar çok büyük yani.
Evet, kola bakalım bulabilir miyiz? Evet, kola. Kola.
Big cheese 5 dolar.
Aa.
Kanka bu fiyatlar uçuş.
Uçuş. Bir paket alayım. Neyse sen dokunamazsın. Kola nerede? Neyse ya, sonra içeriz. Ben doydum aşkım. Gidelim hadi gel.
Ben milkshake'ciye gidiyorum. Yani Starbucks'a.
Starbucks.
Aracını al, aracını.
Tamam. Hadi buradan gidelim.
Hadi Starbucks'a gidelim. Beni takip et.
Aa, aracında bir kız var. İndi. Gitti. Bu arada ben hiçbir şey içemeyeceğim koladan başka.
Ben de sadece Starbucks içebileceğim kanka. İşte şöyle milkshake'imizi de alalım.
En sevdiğimiz Star. Aa, kanka biz buraya neden giriyoruz?
Sen kanka sana ait bir şey yok orada, gel.
Neyse ben de buradan alırım artık.
Of ne bileyim.
Altlardan bir tane kola alalım. Kola bakayım başka kırmızı. Aa, ben çikolata buldum. Bak kanka.
Oo ne güzelmiş.
Tabii ki olur. Ne yapayım? Bunu şöyle yapalım. Kanka çok tatlı.
Evet. Ben de bir şeyler arayacağım. Bana baksana, bana baksana.
Kanka.
Efendim.
Bir dakika. Sana bir sürprizim var.
Evet.
Alamazsın ki zaten.
Hiç komik değil ayrıca.
Ben de kola içeyim. Bu arada en sevdiğimiz kola. En sevdiğimiz içecek ama maalesef sen içemezsin. Aa ya, arabama neden bindi?
Şimdi nereye gidelim?
Bilmem. Bakarız bir yerler. Benim aracım nerede? Evet buradaymış. Bu arada arkadaşlar videonun hiçbiri kurgu değil. Aklımıza eseni yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Neyse gidelim.
Senaryo yazıyoruz. Şimdi nereye gidelim?
Aa iteceksin beni. Ne yapıyorsun mal?
<laughs> Hadi kanka sahile gidelim. Seni kırpacağım.
Ne sahili ya? Ne mallıyorsun?
Nereye gidelim? Hadi gel kanka öylesine gezelim.
Kanka ilerlerde kırmızı bir şeyler görüyorum. Gel buraya girelim.
Buraya mı? Evet. Burada bu arada arkadaşlar çoğu... Burada da şey pizzacı var. Evet burada pizza yiyebilirim ben.
Ben de pembe bir şeyler arayacağım.
Sen bul aşkım burada. Ben burada. Aa, pizzalarım.
Bale yeri vardı ya buralarda bir yerde.
<gasps> Pizza. Evet aşkım bale var yukarıda.
Bulamıyorum ya.
Aa, pizzalar ama yemeyeceğim. Çünkü neden? Çünkü tokum.
Evet bale.
Kanka benim de bakalım.
Ha.
Ballerina cappuccino neredesin?
Hayır kanka sonuna kadar tun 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 sahur.
Zaten tun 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 tun.
Ben bale yapıyorum kanka. İzle beni.
Seni de izliyorum.
<laughs>
Burası pembe değil ki ben de girebilirim.
Hayır pembe kızlar bale yapabilir.
Aa, kırmızılar da yapabilir.
Hayır.
Yapar.
Ne bakıyorsun ya? Hadi gidelim.
Aa, Raboti.
Bir şeyler alayım. Bir şeyler arayalım.
Kanka burada AVM M M AVM M M M.
AVM her yere AVM diyorsun kanka. Ne yaşıyorsun sen? Gel gel. Tırnaklarım bu arada yine yaptırdım arkadaşlar. Nasıl olmuş tırnaklarım?
Bok gibi. <laughs>
Sensin lan bak. Terbiyesiz. Hadi bakkala gidelim. Rengimize uygun bir şeyler alalım.
Bakalım. Ben cips alacağım.
Aa unutmuşum bu challenge'ı. Şimdi bakkaldan rengimize uygun bir şeyler alacağız.
Evet aşkım sen kendine pembe bir şeyler bulmaya çalış. Kola alacağım.
Aa bir şey yok ki pembe.
Bir tane elma alacağım.
Pembe bir şey yok ki. Kanka sana çok şey var. Doritos falan da var.
Kanka düşme. <laughs> Doritos alacağım.
Bana hiçbir şey yok.
Et alacağım. <laughs> Pizza alacağım. Evet kanka ben alışverişini. Turuncu sayılır mı? Şeye benziyor. Kırmızıya mı? Neyse sayılır.
Kanka bana ait hiçbir şey yok.
<laughs> Kanka gerçekten sen burada alışveriş yapamıyorsun. Burada kanka bak pembe bir şey var.
Aç mısın?
Şey et var ona. <laughs> Yersin belki et.
Kanka ya of.
Evet şöyle ödeyelim.
Benim rengime uygun hiçbir şey yok.
Ben vallahi her şeyimi aldım. Hadi seni bekliyorum.
Aç mı kalacağız? Popkekimi yiyeyim bari ben de.
Aç kalacağım.
Popkekten başka hiçbir insan bilmez derdi.
Evet. Hadi aşkım gel. Vallahi verirdim de sana ama kurallara uymak zorundayız. Kanka bak burada pembe bir pasta var.
Nerede?
Burada senin gözün görmediği şeyleri ben görüyorum.
Nerede?
Burada.
Kanka onu aldım ya ben zaten.
Ha, söylesene. Tamam o zaman şimdi nereye gidelim? Kanka restoran nereye, nerede oturalım?
Yiyeceklerimizi yemeye gidelim.
Orada bir park var kanka, orada oturalım mı? Kanka neredesin?
Evet otururuz, gel gidelim.
Kızım biri almış kucağına götürüyor ya beni.
Nerede? Bak burada gel. Dur arabamı da alayım.
Kanka aracına binmelisin.
<laughs> Dur aracı kilitleyeyim de.
Uzun tutma rica ediyorum.
Ben biliyorsunuz aracı boş koyuyorum. Evet ben... Kanka buraya gel. Burada bir yer var.
Kanka oraya park yasağı var. Ne yapıyorsun sen? Neyse.
Aman hiç kimse yok.
Gel gel.
Boş ver. Keşke ben de bisiklet alsaydım.
Ne?
Bisiklet.
Hiç de doğru bir şey değil yani.
Ya.
Hadi yiyeceklerimizi yiyelim.
Kanka ezdin beni. Ben sadece kola içeceğim.
Sen bilirsin aşkım.
Kanka. <laughs> Kanka.
Efendim.
Buraya gel. Evet ben kolamı içtim bitirdim de. Şimdi seni bekliyorum. Ben gidiyorum. Ama salıncakta sallanamam. Neyse.
Ben hiçbir şey yapamam.
<laughs>
Aa ben salıncakta sallanıyorum.
Niye sallanıyorsun? Orada pembe değil ki.
İyi tamam.
Bak kanka burada bir tane pembe şey var. Çabuk burada dur. Kanka.
Efendim.
Bir uzağa gitsene okulun yanına.
Niye?
Bir git.
Tamam.
Gittin mi?
Evet.
Dur orada evet. Kanka 10 saniyesinde pembeye değmezsen elenirsin.
Ne diyorsun lan sen? Hiç haberim yoktu böyle bir şeyden.
Ha, kanka düş ondan düşmelisin aşkım. Hadi pembe bir şey bul.
Yok ama bir şey pembe yok.
Kanka sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ha durdum ha.
Ha. Şimdi ne yapalım?
Sana böyle bir şey yapacağım diyecektim de. Senin her şeyin var maalesef.
Uzağa gideceğim sen yap.
Çok uzağa git. Uzaklara.
Ha öyle şey yoktu aşkım. Okulun yanında duracağım ben.
O zaman sana yakın bir sürü yer var.
Evet söyle hadi.
Hadi bakalım challenge'ımız başlasın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yavaş lan. Bindim.
Kazandın.
Evet valla benimki zor. Zor değilken koşma süresi. Şimdi ne yapalım?
Aa, tırnaklarım çok güzel.
Burada bir yer var gibi de. Kanka ne yapalım?
Sen...
Nereye gidelim?
<clears throat> Ben kütüphaneye gideceğim. Bakalım buralarda bir şey var mı?
Burada kırmızı... Kanka kütüphanede kırmızı bir şeyler var.
Kanka sen buraya gelebilirsin.
Nereye?
Sen üste çıkabilirsin yani. Buralar hoş bir yer.
Aa, telefon. Telefon aldım nasıl aşkım?
Güzel.
Uf ya çok sıkıldım. Bir şeyler yapalım.
Oyun falan oynayalım.
Diş hekimine gidelim mi?
Bu arada... Neden? <laughs> Hayır.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Ne olur, ne olur, ne olur.
Hayır, hayır aşkım hayır. Neden gidiyoruz ya? Hem sen diş hekimin nerede olduğunu bilmiyorsun. Hastanede değil diş hekimi.
Kanka diş hekimi. Gel hadi. Senin çürük dişin vardı değil mi?
<laughs> Hayır, ne alaka? Yok ya, hayır.
Gel kanka, gel. Kanka gelmek zorundasın.
Hayır.
Hayır uzan. Uzan. Doktoru çağıracağım.
Ben boyumu ölçeceğim. Ben boyumu ölçeceğim.
Boy değil o mal. Git dur orada.
Ne ki bu? İşte boy. Kanka ne yaptım ben boyda mı ya? Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta bu benden uzun.
Gel gel. Gel gel.
Hayır kanka yatmayacağım.
Uzan.
Hayır.
Uzan diyorum sana ama. Ama Elay çok mızıkçısın. Evet uzandım. Evet. Diş hekimimizi çağırdım.
Hayır bak kanka bunu kanka kalkamıyorum.
Evet kankacığım seni sabitledik oraya.
Kanka kanka bak bunun ardına çok kötü bir kışkırtma gelir. Bırak en iyisi beni bırak.
Evet. Bir bakalım diş hekimi kim?
Kanka sen demeyeceksin değil mi?
<laughs>
Ben demeyeceksin.
Evet kankacığım diş hekimi benim.
Kanka vallahi çok kötü olur. Gerçekten kışkırtma öyle yaparım.
Rüyanda kankacığım rüyanda.
Kanka hadi, hadi çöz beni aşkım hadi.
Otur otur geliyorum kankacığım otur. 5 dakika bekle.
Kanka.
5 dakika.
Kanka vallahi seni öldüreceğim. Hadi gel aç mesele bitsin.
Hayır kankacığım 2 dakika dur orada geleceğim kanka.
Affedeceğim hadi aç.
2 dakika dur.
Tamam duruyorum. Vallahi diş hekimi getirirsen seni öldürürüm aşkım. Çok kötü fena bir kışkırtma gelir. Ay, arkadaşlar kışkırtma gelmesini istiyorsanız da bu videoya 150 bin like demeyeceğim. Çünkü gelmiyor. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar. Elay'a şimdi diş hekimliği yapacağım.
Kanka hadi. Git, git, git aşkım hadi. Git.
Hadi bakalım. Aç ağzını Elay.
<laughs> Atma.
Aç ağzını.
Benim <laughs>
Aç. A few moments later. Evet aç da Elay gözünü. Evet aç bakalım.
Kanka bırak beni.
Kankacığım ameliyatını yaptım bitti. Çürük dişini aldık sadece bu kadar. Kendine gel. Narkoz falan da vermedik. Ne oluyor sana kanka?
Kanka acıtmadı ama gerçekten çok kötü bir kışkırtma gelecek.
Kanka görmüyor musun? Televizyon falan da var burada. Epey kaliteli.
Evet aşkım veda edelim mi?
Hayır tabii ki de veda etmiyoruz.
Başka ne challenge kaldı ki?
Her şeyi yaptık arkadaşlar. Bir şey unuttuysak yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi gidelim.
Evet yani ben de onu diyorum.
Biraz dolaşalım sonra bay bay diyoruz. Başka ne kaldı ki? Brookhaven'da o kadar renkli bir şey yok. Neyse. Aracını al.
Yani.
Aracını.
Evet o tarafta geldi, ben yürüyerek gideceğim.
Evimize gidelim artık.
Kanka binsene buna. Sen kırmızısın ne de olsa.
Aa!
Aa, ilk defa keşfediyorum ben bunu, çok eğlenceli.
<laughs> Kanka düşeceğim, dikkatli ol. Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Otursana lan.
O nasıl sürüş? Yandan gel.
Evet, süre süre de bay bay diyelim mi arkadaşlarımıza?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı, videoyu açmayı, beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Hem de çok çok.